Bir zamanlar büyük bir ormanın içinde, rengarenk çiçeklerin arasında ve minik yaprakların altına gizlenmiş bir karınca kolonisi yaşarmış. Bu karıncaların arasında en sevimli olanı küçük karınca Kiki'ymiş. Kiki her zaman neşeli, meraklı ve yardımsever biriymiş. Bir akşam Kiki gökyüzündeki parlayan yıldızları izlerken bir düşünce aklına gelmiş. Acaba yıldızlar ne kadar uzak diye merak etmiş. Gözleri parlamış ve hemen arkadaşlarıyla paylaşmak istemiş. Arkadaşlar, sizce yıldızlara nasıl gidilir? Kiki'nin arkadaşları, büyük ve yaşlı karınca Papatya, tatlı ve uykulu karınca Lala ve hızlı karınca Çito hepsi de bu fikri ilginç bulmuşlar ama bir türlü nasıl yapacaklarını bilememişler. Belki yıldızlar çok uzakta ve ulaşmak zor olabilir, demiş Papatya. Ama denemek eğlenceli olabilir, demiş Çito. Lala ise ben uykudan önce güzel bir masal dinlemeyi tercih ederim ama size yardım ederim, demiş. Kiki, o zaman karar verdik. Hep birlikte yıldızlara gitmeye çalışalım ve bu macerayı paylaşalım, demiş. Arkadaşları onu desteklemiş ve hazırlıklara başlamışlar. Ormana doğru yürümeye başladılar. Önce bir yıldız fırlatıcı yapmak için ormandaki farklı malzemeleri toplamışlar. Bu malzemeler parlak yapraklar, hafif çiçek tozları ve tüyler. Kiki ve arkadaşları bir gece yıldızların en parlak olduğu bir akşamda yıldız fırlatıcıyı tamamlamışlar. Hep birlikte el birliğiyle çalıştırmışlar. Ancak fırlatıcı çok fazla ışık yaymış ve gökyüzüne doğru yükselirken ortada bir yıldız kayması gibi parlayan bir ışık bırakmış. Hep birlikte bu ışığa bakmışlar ve Kiki'nin gözleri büyülenmiş. Belki de yıldızlara gitmek sadece gökyüzüne bakmakla ilgiliymiş, demiş Kiki. Her şeyin kendi güzelliği var ve bu yıldız ışıkları bizim için yeterli. O gece Kiki ve arkadaşları karıncaların yuvasına döndüklerinde gökyüzündeki yıldızlar hakkında masallar anlatmışlar. Her bir yıldızın kendi hikayesini ve ne kadar uzak olduğunu anlatan masallarla birbirlerini büyülemişler. Yıldızların gökyüzünde parladığını ama onların dostluklarının da çok özel olduğunu fark etmişler. Karıncalardan biri Kiki'ye, "Gerçekten de yıldızlar çok uzak ama bizim arkadaşlığımız burada ve bu her şeyden daha değerli" demiş. Bir başka karınca ise "Evet, belki yıldızlara gidemedik ama bu macera sayesinde daha yakın bir dostluk kazandık" diye eklemiş. Kiki, yıldızların ne kadar uzak olduğunu bilse de dostlarının yanında olmanın ve birlikte güzel anılar biriktirmenin kendisi için yeterli olduğunu düşünmüş. Gökyüzündeki yıldızlar parlamaya devam ederken Kiki ve arkadaşlarının rüyalarında yıldızlarla dolu bir ormanda gezindiklerini görebilirsiniz. Ve gökten üç parlayan yıldız düştü. Biri Kiki'nin, biri arkadaşlarının. Biri de bu hikayeyi dinleyip tatlı tatlı uyuyanların başına.